Su ayıları, tardigratlar, mikroskobik boyutlarına rağmen doğanın en etkileyici avcılarından ve hayatta kalanlarından biridir. Tardigratlar, ağız kısımlarında bulunan ve stilet adı verilen iğne benzeri keskin yapılarla avlarının hücre duvarını delerler. Bu iğnelerle açtıkları delikten avın içindeki besleyici sıvıları vakum gibi emerek beslenirler. Genellikle sıfır virgül sıfır beş milimetre ile bir virgül iki milimetre arasındadırlar ve sekiz bacaklıdırlar. Eksi iki yüz yetmiş iki santigrat derece, mutlak sıfıra yakın, dondurucu soğuktan yüz elli santigrat derecelik kavurucu sıcaklığa kadar hayatta kalabilirler. İnsanlar için ölümcül olan radyasyonun bir bin katına ve okyanusun en derin noktasındaki basıncın altı katına dayanıklıdırlar. iki bin yedi ve iki bin on birdeki görevlerde uzay boşluğuna gönderilmiş, havasız ve radyasyonlu ortamda hayatta kalarak biyolojik işlevlerini sürdürmeyi başarmışlardır. Ortam kuruduğunda vücutlarındaki suyu boşaltıp bacaklarını içeri çekerek tun adı verilen cansız bir top haline gelirler. Bu halde metabolizmalarını neredeyse durdurarak otuz yıl boyunca susuz ve besinsiz yaşayabilirler. Devamı ve daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.